Arkadaşlar herkese merhaba. T Y T, A Y T tarih derslerine devam ediyoruz. Arkadaşlar bu akşam T Y T matematikle ilgili kalan otuz beş günlük bir program yaptı Gamze hocamız. Çok güzel bir program olacak. Programa uyduğunuz takdirde netleriniz matematikle ilgili artacaktır. Yarın itibariyle yayınlanacaktır videomuz. Çok güzel bir video bizleri bekliyor. Çok güzel bir program videosu. Bizler tarih derslerinde bu sırada devam edelim. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devletlerini anlatacağız bugün. Buraya kadar geldik. Çok az bir yerimiz kaldı. Osmanlı Devleti'ne giriş yapacağız. Oradan sonra kopacağız, gideceğiz artık. Büyük Taarruz, Sakarya derken konularımızı bitireceğiz. beş altı Haziran gibi söz verdiğim gibi konularımızı bitirmiş olacağız. Bitirdikten sonra da çıkabilecek yerler, soru tahminleri, e, bunun yanında bir böyle kendi aramızda yaptığımız denemeler, bu tarzla sınava vaktine yaklaşacağız. Güzel, verimli geçecek. Ben eminim fullleyeceksiniz. Hedefimiz full. Haydi giriş yapalım. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri bir Tolunoğulları. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti, tekrar et benimle. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devleti Tolunoğlu, unutma, A Y T direkt ezberleyecek. Mariştan adında hastaneler inşa ettiler. İki tane madde olduğuna bakmayın. Tolunoğullarından soru geldi mi? Mısır'da kurulan ilk Türk İslam demeden, Mariştan kelimesi geçmeden soru gelemez. Yok başka bir şey. Güven bana. Devam. Akşitler, Ihşidiler olarak da denir. Mısır'da kurulan ikinci Türk İslam Devleti. Kurucu Muhammed bin Tagaç. Hicaz'a önemli burası. Hicaz'a sahip olan ilk Türk İslam Devleti Akşitler, unutma. Haydi devam. Mısır'ı işliyoruz. İlk Türk İslam Devletleri'ni işliyoruz. Eyyubiler. Eyyubiler'de kim var? Kurucu Selahaddin Eyyubi. bin yüz seksen yedi Hıttin Savaşı ile Haçlıları yenip Kudüs'ü geri aldı. Eyyubilerin önemli iki maddesi, Selahaddin Eyyubi'yi unutma. Cennetin Krallığı filmi Orlando Bloom, tavsiye ederim, mutlaka izlensin. Selahaddin Eyyubi var orada. Haydi devam. Memlükler Devleti Türkiye devam. İlk hükümdarı Ayberk. Memlükler önemli. Veraset burada farklı. Veraset nasıl farklı? Başarılı komutanlar da başa geçebiliyor. Nasıldı? Artık babadan oğula saltanatlık gelmişti ama dur dediler. Memlüklerde çok iyi komutanlar çıkıyor. Başa geçebilirler. Çok önemli bir madde, dikkat. Abbasi'nin halifesi kaçarak Memlüklere sığınacak. Abbasi halifesi. Böylece halifelik Memlüklere geçecek. bin iki yüz altmış, şöyle düzeltelim kağıdı. Ayn Kalut bin iki yüz yetmiş yedi Elbistan savaşlarıyla Moğollara dünya tarihinde ilk defa mağlup ettiler. Memlükler dünya tarihinde Moğolları ilk mağlup eden Ayn Kalut ve bin iki yüz yetmiş yedi Elbistan. Devam ediyorum. bin beş yüz on altı Mercidabık, bin beş yüz on yedi Ridaniye Savaşı'nda Osmanlı'ya yenilerek yıkıldılar. İlerleyen zamanlarda bu iki savaşı biraz daha açacağız Osmanlı devamında.
Şöyle bir es verelim. Arkadaşlar otuz yedi gün kaldı. otuz yedi gün gerçekten sınav kazanılabilecek bir gün. Emin olun bakın çok uzun bir zaman. Yani şöyle söyleyeyim, biraz da rehberlik yapalım. Şöyle söyleyeyim, yirmi dört saatlik bir süremiz var. otuz yedi gün sonra, kırk gün sonra böyle bir derdiniz kalmayacak. Bir sınav derdiniz kalmayacak. İstediğiniz gibi gezebilirsiniz. İstediğiniz gibi tatile çıkabilirsiniz. İsteyen istediğini yapabilir. Sizden ricamız şu otuz yedi gün on üç, on dört, on beş saatlere dayayın artık çalışmayı. otuz yedi günde inanın netler onar on beşer net artar. Çünkü artık nasıl denir, yumurta geldi ya. Yumurta dayandığı için artık konuyla ilgili çok verimli çalışılıyor. Herkes çok verimli çalışıyor. Rakipler de çok verimli çalışıyor. Bu sebepten dolayı ilk on üç on dört saatinizi mutlaka ayırmanızı istiyorum. iki üç saat matematik olur, üç dört saat deneme olur ama mutlaka verimli geçelim. Haydi devam. Anadolu'da kurulan ilk Türk İslam devletleri. Anadolu'da kurulan. Arkadaşlar ben tarih hocası olarak kod vermeyi sevmiyorum. Neden? Bazen görüyorum YouTube'da kod veriyorlar bilmem ne. Tamam güzel ama sınav heyecanını biz de yaşadık. Sınav heyecanıyla kod akla gelmez. O yüzden kodlama sistemiyle çalışmayın. Yani şurada Anadolu'da kurulan ilk Türk devletlerinde tamam D smaç olarak veriyorum. D smaç. Yani kolay diye veriyorum ama benden kolay kolay kodlama görmezsiniz. Çünkü sınav heyecanıyla kod mod gelmez. Ezberleyin arkadaşım. D, tamam D smaç diyoruz Anadolu'da kurulanlara ama gene de ezberleyin. Haydi devam. Bir Danişmentliler. Danişmentliler A Y T çok dikkat. Buralardan mutlaka soru bekliyoruz. Danişmentliler Malatya, Tokat, Sivas civarında. Danişment, Malatya, Tokat, Sivas. Danişment Bey tarafından kuruluyor. Bıraktıkları eserler çok önemli. Geliyor soru. Kayseri Ulu Cami, Yağıbasar Medresesi, Anadolu'da ilk medrese. Anadolu Selçuklu A S D yazdım arkadaşlar. A S D, B S D'de Büyük Selçuklu. Anadolu Selçuklu tarafından yıkıldılar. Devam. Haydi iki Saltuklar D smaç, tekrardan verelim kodu. Madem o kadar herkes paylaşıyor. Saltuklar. Direkt ezber yapacaksın. Saltuk deyince Erzurum gelecek aklına. Sınavda Saltuklardan cevap şıkkı mı oldu Saltuklar? Erzurum demeden Kale Cami, Üç Kümbetler, Mama Hatun Türbesi demeden Saltukları sormaz. Danişment dediyse Kayseri Ulu Cami. Danişment Gazi denir. Kayseri taraflarına, Kayserili, Kayseri çevresini bilenlerin aklına mutlaka gelecektir. Kayseri Ulu Cami Medresesi, Yağıbasan Medresesi Anadolu'daki ilk medrese, hatta bu A S D tarafından yıkılıyor. Yani bunlar gelmeden soru gelmez. Haydi devam. Saltuklar, Kale Cami, Üç Kümbetler, Mama Hatun Türbesi A S D tarafından yıkıldılar. Saltuk Erzurum ezberle. Saltuk Erzurum. Haydi devam. Mengücekler, Divri ve Erzincan. Mengücekler deyince Divri ve Erzincan gelecek. Divri Ulu Cami UNESCO tarafından koruma altına alındı. Divri Ulu Cami o kadar önemli. Danişment, Saltuk, Mengücek.
Danişment, bakın üstüne basıyorum. Malatya, Tokat, Sivas, Kayseri Ulu Cami, Danişment Gazi, Medreseyi de söyledik. Saltuklar, Erzurum çevresi, Kale Camii, Üç Kümbetler, Mama Hatun, Mengücekler, Divri, Mengücek. Divri Ulu Cami. Soru beklediğim bir yer. Üstünde niye duruyorum? Soru gelecek mutlaka. Şıklarda da olsa gelecek. Haydi devam Artuklarla. Mardin, Harput, Hasankeyf, Artuk Bey tarafından kuruluyor. Artuklar deyince aklımıza şöyle bir Mardin çevresi, Harput, Hasankeyf bölgesi gelsin. Hasankeyf, Malabadi Köprüsü, Sema'nın medresesi çok önemli. El Ceziri Artuklar'da bilime hizmet ediyor. beş. Çaka Devleti. İzmir'de Çaka Bey ilk Türk denizcisidir. Çaka Bey, Çaka Devleti. Çaka Bey'in bin seksen bir yılında kurduğu donanma Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş yıl dönümü olarak hala günümüzde kutlanıyor. Soru gelirse nasıl gelir? Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nı verir. Şıklarda Çaka'yı ister. İlk Türk denizcisi bu dönemdedir der. Çaka'yı ister. Artuklardan soru Hasan Hasankeyf Malabadi Köprüsü gelir. Mardin Harput Hasankeyf gelir ister. Mengücekleri unutmuyoruz. Mengücek eşittir Divriği tamlama gibi ezberle. Mengücek Divriği, Erzincan Divriği, Mengücek. Divriği Ulu Cami gelir Mengüceklerde. Haydi devam, dersimiz çok uzamasın. Orta Asya, şöyle kağıdımı düzeltelim. Orta Asya ve Yakın Doğu'da kurulan diğer Türk devletleri. Akkoyunlara geldik. Önemli hükümdarı Uzun Hasan'dır Akkoyunların. Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirdiler. Bakın yıldızı attım. Soru şıklarda vermeden soru gelmez. Uzun Hasan gelmeden soru gelmez. Devam. bin dört yüz iki Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı Devleti'ne rakip oldular. bin dört yüz yetmiş üç Otlukbeli Savaşı'yla Osmanlı'ya yenilerek yıkıldılar. Ali Kuşçu, Celalettin Devani, İsa Savcı bu dönemin bilim insanları. Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirmeleri çok önemli. Önemli hükümdarı Uzun Hasan çok önemli. Ankara Savaşı'nda Osmanlı'ya rakip olmaları çok önemli. Karakoyunlar çok önemli değil. Azerbaycan'ın Türkleşmesinde etkili oldular. Geçiyorum. Safeviler İran'da kurulan Şii karakterli devlet. Zaten ismi de Şii karakterli İran gibi Safeviler diyoruz. bin beş yüz on dört Çaldıran Savaşı'nda Osmanlı'ya yenilip yıkıldılar. Bu, bu kadarını bilin yeterli. Devam ediyoruz. Babür İmparatorluğu Hindistan'da kuruldu. Kurucu Babür Şah. Şurası önemli. Cihan, Cihan Şah. Cihan Şah. Eşi Mümtaz Sultan. Parantezinde Nurbanu yazmışız. Nurbanu için Taç Mahal'ı yaptırıyor. Şunlar dışında soru gelmez. Dikkat. Haydi devam. Harzemşahlar kendilerini Büyük Selçuklu Devleti B S D devamı olarak gördüler. bin iki yüz otuz Yassıçemen Savaşı'nı Anadolu Selçuklu Devleti'ne karşı kaybettiler. Yeterli, devam.
Timur Devleti. Timur Türktür. Timur bir Türktür. Yönettiği halk Moğol'dur. Dikkat. Timur'un Türklere iki zararı oldu arkadaşlar. Çok önemli iki zararı maalesef. bin dört yüz iki Ankara Savaşı. Çok güzel işleyeceğiz oraları. Osmanlı Devleti'ni Fetret devrine sokup az kalsın yıkılmasına sebep oluyordu. Altın Ordu'yu da parçalayarak Rusları, Rusları güçlendirdi. Ali Kuşçu, Uluğ Bey, Ali Şir Nevai ve Hüseyin Baykara bilim adamları bu dönemin Timur'un. Devam Cengiz Moğol İmparatorluğu.